Sanat, tarih veya mumyalar sizin için önemliyse dünyanın birçok yerinde hoşunuza gidecek birçok müze var. WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizin için en iyi 10 müze şehri geriye doğru sayıyoruz. Bu listede sadece çok fazla müzeye sahip oldukları için değil, müzelerin içindekilerinin şöhretleri, bulundukları şehri veya ülkeyi aşan yerleri seçtik. Bununla birlikte en pahalı 10 şehir listemize de bir göz atın deriz. 10 numara Kahire, Mısır. Piramitleri ve büyüleyici tarihi zaten başlı başına büyük bir olay. Bununla birlikte bu şehirde Mısır tarihini belgelendiren muazzam müzeler de var. Mısır Antik Müzesi'nde 120 bin eşya, altın Tutankamon heykeli, Firavun mezarlarından eşyalar ve mumya sergileri bulunmakta. Ayrıca Mısır Ulusal Askeri Müzesi ve İslam Sanatları Müzesi de Mısır ordusu ve sanatına inceden göz atmamıza yardımcı oluyor. 9 numara Atina, Yunanistan. Şehir başlı başına tarih ve kültür için yaşayan bir müze gibi. Bununla birlikte gerçekten müzelerde hatırı sayılır derecede keyif veriyor. Antik Yunan'ın tarihine, yaşamına ve hala yaşayan geleneklerine odaklanan Ulusal Arkeoloji Müzesi, 5000 yıldan daha eski birçok eseriyle bunun en önemli örneklerinden. Akropolis Müzesi gibi birçok Atina müzesinde arkeolojik buluntu yer alıyor. Yunan ve diğer bazı yabancı sanatçıların eserlerini sergileyen Benaki Müzesi de ayrıca ilginizi çekebilir. 8 numara Roma, İtalya. Bu şehrin Kolezyum'a ev sahipliği yaptığı gerçeğini düşünürsek, müzelerinin ciddi şekilde Antik Roma tarihine adanmış olması sürpriz edici olmaz. Roma'nın müzeleri ayrıca sanata da İtalya içinden ve dışından birçok sanatçının eserlerini barındıran Ulusal Modern Sanatlar Galerisi ile adanmış. Ayrıca Roma Ulusal Müzesi ve Makarna Yemekleri Ulusal Müzesi de görülmeye değer yerler. Roma'nın sınırları içinde Katolik Roma tarihinden eserleri bulunduran müzelere ev sahipliği yapan Vatikan'ı da görebilirsiniz. 7 numara Madrid, İspanya. Her ne kadar iş yüksek kalitede müzeye geldiğinde Barcelona'nın aşağı kalır yanı olmasa da ülkedeki en iyi müzelere ev sahipliği yapan yeri başkenti Madrid. Reina Sofia Müzesi, Thyssen-Bornemisza ve dünyadaki en etkileyici sanat müzelerinden biri olan Prado Müzesi sanatın altın üçgeni diye tanımlanan olguyu oluşturuyor. Madrid ayrıca İspanya'nın ve bazı diğer ülkelerin tarih öncesi çağlardan günümüze kadar gelmiş eserlerinin sergilendiği İspanya Ulusal Arkeoloji Müzesi'nin de ev sahibi. 6 numara Mexico City, Meksika. Şehir 150'den fazla müzeye sahip. Hal böyle olunca bu listede yer alması şaşırtıcı değil. Antropoloji ile Frida Kahlo'nun tablolarıyla ve hatta ayakkabılarla ilgili müzeler bile mevcut. Ulusal Antropoloji Müzesi yüzlerce yıllık Meksika tarihinden eserler barındırıyor. Örneğin Aztek Güneş Taşı'na bakma şansına sahipsiniz. Bunlardan farklı olarak Modern Sanatlar Müzesi, Franz Mayer Müzesi ve Koleksiyon Jume'de şehrin diğer önemli müzeleri arasında.
5 numara Washington D.C., ABD. Birleşik Devletler başkentinin tamamen Amerikan tarihiyle alakalı müzelerden ibaret olduğunu düşünebilirsiniz. Bu noktada Ulusal Amerikan Tarihi Müzesi bu işlevi görüyor. Ama aslında Washington müzelerinde herkese göre bir şeyler mevcut. Doğal tarih, uzay ve bilimle ilgili müzeler de bulunmakta. Şehrin en iyilerinden biri olan Smithsonian Enstitüsü'nde sanatla, astrofizikle, uzayla ve diğer birçok şeyle alakalı eserlerin bulunduğu tam 19 bina var ve hatta eğer seviyorsanız bir hayvanat bahçesi de mevcut. 4 numara Berlin, Almanya. Tabii ki bu şehir politika ve savaş açısından evrensel olarak biliniyor. Ancak Almanya'nın başkentinde müze olarak birçok özel yer bulabilmeniz mümkün. Şehrin birçok ve en büyük müzeleri doğaya, sanata ve hatta Mısır tarihine odaklanmış. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'na ve Yahudi soykırımına dair müzeler de var. Bununla birlikte Berlin bulundurduğu 18 müzeyle dünyada en çok müzeye sahip olan şehirler arasında 3. sırada. 3 numara Paris, Fransa. Hangisinden başlayalım? Louvre Müzesi, The Grand Palais, Orsay. Spesifik olarak ilginizi ne çekiyorsa burada her birinden mevcut. Bu şehirde Van Gogh'un ünlü eseri Monet'i ve Michelangelo'nun çalışmalarını bulabilir, hatta Louvre'da Mona Lisa'nın gerçeğini görebilirsiniz. Paris aynı zamanda Avrupa'nın en büyük bilim müzelerinden biri olan Cité des Sciences et de l'Industrie'ye de ev sahipliği yapıyor. 2 numara New York, Amerika Birleşik Devletleri. Bu şehir genellikle dünya çapındaki Metropolitan Sanat Müzesi ve Guggenheim gibi ünlü sanat müzeleriyle tanınıyor olabilir. Ama unutmayın, diğer fantastik müzeleri Müze Caddesi olarak da bilinen 5. Cadde üzerinde bulabilmek mümkün. Ayrıca dinozorlar, bilim ve karada ve hatta havada yaşayan canlılarla ilgili sergilerin bulunduğu Amerikan Doğal Tarih Müzesi de New York'un size sunduğu bir başka seçenek. Birinci sıramızı açıklamadan önce anmaya değer diğer şehirlerimize de bir bakalım. 1 numara Londra, İngiltere. Muazzam güzellikteki Doğal Tarih Müzesi sadece ücretsiz giriş sağlamakla kalmıyor, size dinozorlar, vahşi yaşam ve volkanlar hakkında sergiler de sunuyor. Bunun ötesinde Kriket Müzesi, Bahçıvanlık Müzesi ve Sherlock Holmes Müzesi gösteriyor ki Londra'nın müzeleri hayal edilebilecek her kaideyi karşılıyor. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in portresini barındıran Victoria and Albert Müzesi'ni de mutlaka gezin. Listemize katılıyor musunuz? Sizin favori şehriniz hangisiydi? Diğer epik videolarımızı izlemek için WatchMojo.com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.